Merhaba arkadaşlar, bugünkü bölümümüzde Nursena arkadaşımızla yeni video çekeceğiz.
Merhaba.
<laughs> Merhaba dedi arkadaşlar. <laughs>
Ben şey demeden ben dedim.
Evet arkadaşlar. Bize biraz kendinden bahseder misin Nursena acık?
Adım Nursena. Şu an öldüm.
Hadi canım.
Vallahi bilmem.
<laughs> Ben de kasmaya
Dünya benim vermedi.
başladı. Sende de oluyor mu?
Evet, ben de hep oluyor. Durmuyor ki.
Ben de hiç ilk defa oluyor.
Can çekişe çekişe ölüyorum.
<laughs>
Neredeyse ona göre geleyim.
Ben mi bilmiyorum ki, daha yeni doğdum.
Bir senedir bunu oynamıyorum var ya. Oynamaya gelirsem de bir bok gibi çıkıyordum.
<laughs>
Yok, bunlar bana göre değil. <laughs> Başka oyunlar bana göre.
Aynen. Aynen ya. Bunlar oynanmıyor ya.
Evet. Mesela Minecraft çok oynadım. Ben bilgisayarda oynamıyorum.
Minecraft'ta kaç tane evim var?
Derken, ev derken yani.
Kaç tane yapmıyor mu ev?
Ya ben bilgisayarda oynamıyorum. Bilgisayarda giremiyorum çünkü oyundan ban yedim.
Minecraft PE'de ev yapılmıyor mu?
Ha, onda yapılıyor tabii. Survival yapılıyor da ben Skype'da oynamıyorum.
Ben de Private'de oynuyordum eskiden.
Ben map falan açıyorum, oynuyorum. Ondan sonra Survival SG'de oynuyorum. Başka Speed falan var da onları pek oynamıyorum. Hatta Minecraft Pocket Edition'da bug buldum. SG'nin VIP olma bug'ını buldum.
Pro olmuşsun.
Evet. Hatta onda tekrardan biri VIP'yse bana söyledi.
Ha.
Ben de deneyim dedim, denedim. Oyundan çıkıyorum, giriyorum, çıkıyorum, giriyorum. Ondan sonra bayağı bir çıkıp girdiğimde mod yazı çıkıyor VIP gibi. VIP ile ilgili. Giriş yapınca VIP oluyorum.
İyiymiş.
Kolay bir şey aslında. Evet. Evet. <laughs>
Videonun sonuna gerek mi? Ne diyorsun? <laughs> Kısa sürsün belki. İyidir.
Dur, dur, daha değil.
Tamam.
Hop ölmedim. Ölmedim. Adamlar şimdi 400 canla
Sen neredesin? Söyle de gelek yanına.
sağ üste gidiyorum. Sağdayım ama üste gidiyorum.
Ne kadar tersiz. Ben de aşağı sola gidiyorum.
O zaman aşağı doğru gidiyorum.
Ben de yukarı doğru geliyorum.
Sağa doğru gidiyorum.
Ben de yukarı doğru geliyorum. Dur.
<laughs> Yukarı mı aşağı mı gidiyorum? Ben de yukarı gidiyorum, ben aşağı gidiyorum.
Sen bekle, ben geliyorum. Aha öldüm.
<laughs> Evet, abi şu an sağ üstte doğuyor. Ama panda geziyor.
Gene aynı. Panda mı?
Hı hı. Aa, Bike diye biri küçücüktüm. O da kocamandı, bölündü. Ve takım var. Bana takım olan çok kişi var.
Ben sağ üst köşeye geldim ama sen yoksun.
Öldüm çünkü.
Ben de tam dibine gitmişim, adam oradaymış, öldürdü beni.
Sen gidiyorsun, ben ölüyorum. Sen ölüyorsun, ben geliyorum.
<laughs> Ters.
Evet. Şu an sağdayım da karıştırıyorum.
Sağ yukarı mı çıkıyor?
Evet.
İyi, ben de o tarafa.
Şu Bite'ler beni yemez ama. Bite diye iki tane takım var. Ah, büyük
Ben biraz büyüdüm.
bir adam var.
Şu an 90'ım, sen?
Ben 49.
Ha, az mısın?
54 oldu, 56.
Ben 100 oldum.
Ben gelişemiyorum. Bir de Nebulos oynarken
Oo, ben 148 oldum.
bir de büyümek çok kolay. Mavi şeyler var. Onlar da direkt seni büyütüyor.
İyiymiş.
Ben sağ üstte geldim.
Ne?
Sağ üstte geldim ben. Ben yeşil şeylerin içinde saklanıyorum.
Sen okula gel. İçinde saklanıyor mu küçük bir şey, güneş gibi bir şey.
Evet, işte yeşil şeyler var ya.
Tır tırtıklı.
Aa, öldüm.
Neredesin?
Öldüm.
<laughs> Çok başarılısın. O yanımdaki adam dev gibi oldu. Anam yandık. Dünya rekoru herhalde. Adamlar
Ben şu an başladığımdan beri bir tane bile adam yemedim.
vallahi de ben 80 tane falan, 90.
Evet. Yok artık.
249 oldum adam yiyerek.
Neredesin?
Sol üst köşeye, sağ üst köşeye diye ana öldüm.
Oh, ben de gelmiştim.
Geliyordum. Geliyordum ben de. Geleyim mi? Gelmiş.
Gelmiyorum. Adam varken yapmışlar.
Küçükken daha hızlı geliyor değil mi adam?
Evet. Yoksa herkes öldü yani. Düşünsene büyük olan çok hızlı oluyor ve küçükleri yiyor. O zaman kazanılmaz.
Rod Çocuk kim ya? Hep beni öldürüyor.
Büyük mü?
Hep Rod Çocuk diye bir adam.
Oyun keyfi diye var burada.
Oyun hikayesi mi?
Oyun keyfi.
Ha. Sağ üst köşeye geldim, sen yoksun.
Geldim ben de.
Ben niye gelmiyorum? Dur bir dakika. Ben daha gelememişim. Orada adam varmış.
Ben köşeye sıkıştım hatta.
Yemin et.
Evet, şu an oyun keyfi diye birinin karakterinin aynısının karakteri var.
Ah ben gelemiyorum. Adam var. Çok kötü hem de.
Bir adı ne?
Ali.
Öldüm.
Paşa bitmez diye bir adam var. Ali beni yedi ya.
Ben de öldüm. Sol alta gidelim ya. Orada hep adamlar var.
Altta da bayağı bir var. Ben daha yeni gitmeye çalıştım da adam beni yedi.
Hayır. Hayır. Adamlar ya yeşilleri yiyor ya. Kocaman adam yeşilleri yiyor.
Videonun sonuna gelelim mi artık?
Gelelim.
Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bugünlük bu kadar. Nursena ile dramımızı izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ve bay bay.